Ve İbn-i Mace'de geçen hadis-i şerifler var. Ve ricaluhu sikatun buyuruyor hadis uleması. Bir kısmı başka şeyler söylemiş ama sahihtir. Sizden birinizin yabancı kadınla tokalaşmaktansa başına demir bir şeyle başını deldirmesi daha eftaldır diyor. Daha hayırlıdır diyor hani. Eftaldır derken başını ezdirmesi daha hayırlıdır buyuruyor. Bir kadınla tokalaşacağına. Sonra şöyle söylüyor anlatan kişi. Ama Almanya gibi bir yerde işte bir kişiyle tokalaşmadığın zaman sana öcü gibi bakıyor. Tesettürlüler de öcü gibi bakıyorlar. Bu mantığa göre ne yapması gerek Şükrü? Tesettürü de çıkaralım o zaman. Sakala da burada terörist diyorlar. Sakala da keselim o zaman. Zincirleme kaza, adamların önünü ardını düşünmüyor. Sadece kendi tarikatını, kendi cemaatini savunacak diye şu kılıktan kılığa girme hallere bak ya. Kişi de der ki ben çarşaf giymiyorum, o yüzden pardösü giyiniyorum bu sebeple. Bana da öcü gibi bakıyor dese ne cevap vereceksin? Haram haramdır. Makamın ve mevkin, manevi makamı konuşuyorum ve maddi makamı. İstersen başbakan ol, istersen köle ol. Herkes İslamiyet'ten sorumludur. Haramlar herkese haramdır. Ben falanca bir makama geldim, ben artık namaz kılmama gerek yok. Bak kimlere yol açıyorsun. Bunu diyenler de çıktı şimdi. Ben nefsimden eminim. Tarika güya kötü, yanlış müteşeyyihleri konuşuyoruz. Sahte tarikatları. Kız da aynı odada yalnız kalıyor. Sonra kıza kötülük yapıyor. Niye? Fırsat veriyorsun eline. Adam diyor ki ben kendimden eminim. Kişi ki, hani kerameti kendinden menkul şeyhler gibi olmayalım. Sen kendin, sen misin kıstas? Sen mi karar veriyorsun ben artık iyiyim diye? Öyle bir şey yok.